Arkadaşlar merhaba. Hmm, Topluluğumuzun hazırladığı MATLAB e, eğitiminin e, ilk dersini işliyoruz bugün. E, tabii bu derste e, MATLAB'daki e, veri tiplerinden bahsedeceğiz. E, veri tiplerine bakacak olursak e, MATLAB'da birçok e, veri tipi bulunmakta E, ve bu veri tiplerini biz e, veriyi kaydetmek için ya da kaydedeceğimiz verinin e, türünü belirlemek için kullanıyoruz. E, aslında e, bu veriler hani e, hafızaya kaydedilirken e, türünü belirlememiz lazım ve e, böyle bir e, gereklilik bulunduğu için biz bu e, veri tiplerini kullanıyoruz. E, isterseniz veri tiplerinin e, türlerine bakalım ya da m, veri tiplerine bakalım diyelim. E, bizim e, ilk e, türümüz e, numerik veri tipi. Tabii birden çok numerik veri tipi bulunmakta. Mesela e, double, burada double, MATLAB'da e, ondalık sayıları kaydetmek için kullanılan bir veri tipi. E, Eğer ondalık e, bir sayıyı ya da bir veriyi kaydedeceksek programda bu veri tipini kullanmamız lazım e, değişkeni tanımlarken. E, şöyle bir şey var aslında. E, herhangi bir değişken tanımlanırken otomatik olarak e, MATLAB tarafından değişkenin e, double olduğu algılanmakta. Mesela burada örneğini verdim. E, herhangi bir e, şeyi ekstra olarak yazmanıza gerek yok. E, doğrudan değişkeni tanımlayıp sonra da ona e, değerini e, atayıp e, onu o değişkeni double kılabiliyorsunuz. Şimdi e, ikinci veri tipimiz bulunmakta. O da e, single oluyor. Single e, double'dan daha az e, bir hafıza yeri e, kaplamakta ve burada gördüğünüz gibi single e, şeyine e, veri tipini e, kullanmak istediğimizde e, onu e, değeri yazmadan önce belirtmemiz lazım. Tabii önce e, değişkeni tanımlıyoruz. Değişkene ad veriyoruz. Sonra da e, single yazıyoruz ve parantezin içinde de değeri yazıyoruz. Burada değerimiz pi sayısı, yani üç nokta on dört. Şimdi ikinci, pardon, üçüncü e, numerik veri tipimiz e, integer. E, daha önce e, diğer programlama dillerine baktığımızda bu veri tipi de alınmakta ve sık sık kullanılmakta aslında. Yine double'dan e, double'dan daha az e, bir e, hafıza yeri kaplamakta ve e, burada e, MATLAB'da aslında bizim işaretli ve işaretsiz e, integer e, değişkenlerimiz ya da veri tipi, e, tiplerimiz var. E, Şimdi şöyle bir şey aslında, işaretli e, ya da signed integer kullanmak istediğimizde e, int sonra da e, versiyonu, e, yani sekiz ya da on altı ya da otuz iki e, veya hatta işte altmış dört e, yazabiliriz ama e, unsigned yani işaretsiz e, integer kullanmak istediğimizde e, uinit, e, sonra da versiyon yazıyoruz işte. E, ondan sonra parantez içinde değeri yazıyoruz. Ee, örneğe tekrardan bakmak isterim aslında. Burada C değişkeni var. Değişkenin ismi e, eşittir. Burada atama yapıyoruz. Sonra da integer, yani int on altı, e, on altı bit e, işaretli integer. Sonra da değeri parantez içinde yazıyoruz. Burada noktalı virgül kullandık. Ee, Eğer dikkat ettiyseniz burada kullanmadık. Ee, Neden bunu kullandık? Çünkü e, bu e, açıklamayla yüz yüze gelmeyelim diye. Eğer nokta virgülü yazmazsak e, şey olur. Böyle bir şey çıkar. E, yazdığımız komut direkt işlenir. Hatta işlemi de bize e, gözükür. Ama noktalı virgülü yazarsak komut yine işlenir ama işte açıklaması ya da detaylı işlemleri falan gözükmez. Tabii bunları e, bu hususu e, gelecek derslerde, gelecek konularda da e, göreceğiz. Bu hususla yine yüz yüze kalır, e, hani yüzleşeceğiz diyelim. Burada ikinci örnekte e, D değişkenin ismi, sonra da atama yapıyoruz. Uinit sekiz, sekiz bitli ya da sekiz bit bir işaretsiz integer. Sonra da değeri parantez içinde yazıyoruz. E, ve böylece de e, sekiz bit işaretsiz integer e, değişkenini tanımlamış e, oluyoruz aslında. Şimdi burada lojik tiplerimiz bulunmakta. Lojik tiplerimiz e, ya da lojik değişkenlerimiz diyelim. Sadece true ve false e, değerlerini almakta. Yani ya true e, değerini saklar ya da false değerini saklar. Burada zaten yazmışız. E, bizim lojik veri tiplerimiz e, true veya e, false, yani doğru veya yanlış e, değerlerini temsil etmek için kullanılmakta. E, tabii hani bit bazında true ve false bir ve sıfır olarak e, yazılmakta. Ama MATLAB'da biz onu belirtmek için e, true ve false yazıyoruz. bir veya sıfır yazmıyoruz. E, çoğu programlama dilinde olduğu gibi.
Şimdi burada e, karakterler ve string e, veri tipleri bulunmakta. Şimdi char, char e, biliyorsunuz ki e, karakterleri saklamak için kullanılan bir e, veri tipi. Bu diğer programlama dillerinde de bulunmakta. Ve e, string de e, aslında e, text e, yani yazı bir e, değeri e, kaydetmek için kullanılan bir veri tipidir. Ama şimdi şöyle bir şey de var. E, e, önemli bir fark var aslında e, array e, hani karakter diziyle e, string arasında. E, Eğer karakter bir diziyi kullanmak istersek e, tek kesme işareti kullanıyoruz. Sonra da e, değeri bu kesme işaretlerinin e, arasında yazıyoruz. Eğer e, string bir değeri kullanacaksak e, değeri iki kesme, yani başında iki kesme işareti, sonunda da iki kesme işareti kullanarak e, değeri bu e, çift kesme işaretlerinin e, arasında koyuyoruz aslında ya da arasında saklıyoruz diye. Burada mesela e, Ç ya da J H işte e, adlı değişken bir e, karakter dizisidir. Ama burada e, S T R ya da str işte e, bir string değişkenidir. E, bunu da nereden anladık? E, başında ve sonunda kullanılan kesme işaretlerinin e, sayısına bakarak. Eğer başında ve sonunda sadece tek bir kesme işareti kullandıysak bu karakter dizisi, e, başında ve sonunda çift kesme işareti kullandıysak da bu e, ya da tırnak diyelim pardon, bu şey oluyor, e, string değişkeni oluyor. Şimdi burada e, şöyle bir özellik de var MATLAB'da ve bence bu çok önemli bir özellik. E, MATLAB aslında e, karmaşık sayıları işlemek için de kullanılmakta ve karmaşık sayıları ga- gayet anlayabilmekte e, ve onlarla ilgili işlemleri de yapabilmekte. E, bu yüzden e, ya da bu hususlar, bu tür hususlar aslında e, MATLAB'ı güçlü e, kılmakta. Burada zaten e, şey yapmışız, e, karmaşık bir sayı tanımlamışız. E, Z e, eşittir, burada atama yaptık. üç artı dört i. üç burada e, karmaşık sayının real kısmı, bu da imaginary kısmı. Ve gördüğünüz gibi burada, tabii noktalı virgülü kasten koymadım ki şey olsun, hani anlaşılsın. E, altta gördüğünüz gibi Z değişkeni e, bu karmaşık sayıyı e, anlayabilmiş ya da kavrayabilmiş diyelim.
Şimdi e, yapılar da var. Structures. E, MATLAB'da e, yine yaygın olarak kullanılan e, böyle biraz değişik e, veri tiplerinden birisi. E, aslında biraz ha- hani diğer programlama dillerine de bakmış e, baktıysanız daha önce e, kle, class yapısına e, benzemekte ya da sınıf yapısına benzemekte. E, hatta hatırlarsanız işte bir sınıfın değişkenine ya da bir sınıfın e, özelliğine erişmek için nokta koyuyorduk. Hatta o sınıf e, o sınıfın fonksiyonuna da e, nokta kullanıyorduk. Sonra da işte e, erişmek istediğimiz yapıyı ya da işte hmm, özelliği veyahut e, fonksiyonu e, işlemek için o erişmek istediğimiz ögeyi e, yazıyoruz. Burada mesela e, student yapısı var. Student'ın e, name, age, grade e, şeyi bulunmakta, e, özellikleri bulunmakta. Ve burada student'ın name de- e, değişkeni ya da name e, variable'ı e, bir karakter dizisidir. Çünkü sadece e, kesme işaretlerini kullanmış e, başında ve sonunda. Sonra da değeri e, arasında yazmış. E, name burada bir karakter dizisi. E, tipi böyle ve John e, değerini tutmakta. Student'ın ya da student'ın e, age değişkeni e, yirmi bir değerini tutmakta. Student'ın grade değişkeni de burada seksen sekiz nokta beş e, değerini tutmakta. Tabii e, şöyle bir şeyi de e, merak etmiş olabilirsiniz. Hani işte e, özellikle de diğer programlama dillerine bakmış olsaydı e, ya da daha önce baktıysanız e, sınıflarda fonksiyonlar da var. Ama burada yapılarda e, fonksiyonlardan bahsetmiyoruz. Neden böyle bir şey yok? E, çünkü fonksiyonlar ayrı bir script'te tanımlanıyor MATLAB'da ve bunu zaten e, son derslerde işlemiş olacağız diye düşünüyorum. E, ondan da bahsedeceğiz, onu söyleyeyim. E, son slaytıma bakalım isterseniz. E, burada table'lar var. E, hani MATLAB'da e, tablolar da e, tanımlanabilir. Matrisler de tanımlanabilir. E, lineer işlemler de e, e, yapılabilir aslında, işlenebilir diyelim. E, gayet güçlü bir e, tool'dur aslında MATLAB. E, burada mesela tabular formda e, veriyi satır ve sütun halinde e, saklamak için kullanılan yapılardır aslında tablolar. E, matrisler de bu şekilde tanımlanır. Onu söyleyeyim. E, hani bu şekli ya da bu örneği açıklamaya başlamadan önce onu söylemek istedim açıkçası. E, isterseniz nasıl e, tanımladığımızı birlikte e, inceleyelim. Şimdi burada üç satır var, üç sütun var, tamam mı? E, bir satırı yazarken e, hani A e, tablosunu tanım- tanımladığımızda bir satırı yazarken bir virgül iki virgül üç yazarız. Burada satırın üç e, elemana sahip olduğunu vurgularız. Sonra da e, ikinci satıra geçmek istediğimizde e, noktalı virgül kullanırız. E, ve bunu kullandıktan sonra ikinci satıra geçmiş oluruz. İkinci satırda dört, yedi, dokuz, burada da yazmışız dört virgül yedi virgül dokuz. Virgüller e, önemli. Bunları kullanmalıyız. E, bir elemandan diğer elemana geçerken virgül kullanmak zorundayız. Sonra da ikinci satır bitmiş oluyor. E, bittiğine göre noktalı virgül kullanıyoruz. Sonra da dört virgül bir virgül bir yazarız. E, son satırdan önce de e, pardon son satırdan sonra da e, noktalı virgül kullanmamıza gerek yok. E, direkt e, parantezi kapatırız ve tabloyu e, tanımlamış oluruz. E, matrisler de böyle tanımlanır, size söyleyeyim. E, ki zaten lineer işlemleri de göreceğiz e, gelecek konularda. E, arkadaşlar birinci konumuz bitmiş oluyor şimdi. E, bu konuda işte veri tiplerinden bahsettik. E, numerik veri tiplerinden bahsettik. Lojik veri tiplerinden bahsettik. E, yapılardan bahsettik. Tablolardan bahsettik ve bence gayet güzel bir girişti. E, değişkenler ve veri tipleri e, MATLAB'ı kullanmak için bir e, yapı taşıdır diyelim. Ya da MATLAB'ı kullanmanın yapı taşıdır e, desek daha doğrudur. E, çünkü e, hani MATLAB'da e, biz matematiksel işlemleri ya da matematiksel e, operatörleri e, gerçekleştirmek için e, kod yazıyoruz ya. İşte bu sayıları temsil etmek için ya da kullanacağımız sayıları temsil etmek için değişkenleri kullanırız ve değişkenleri tanımlarız. Değişkenleri tanımla- tanımlamadan önce e, değişkenlerinin e, kullanacağımız değişkenlerin veri tiplerini belirlemek e, çok önemli bir husustur. E, bu yüzden birinci dersten ya da birinci konudan e, bu konuya değinmek istemiştim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek derste görüşürüz.